Herkese merhabalar. Aklindeki kişi sana şu anda ne demek istiyor? Bilinç altına bakacağız. Aklindeki kişinin. Şurası dişiler, şurası eriller için. Deste saç. Burası dişiler, burası eriller için. Bakalım dişiler erillere ne demek istiyor? Önce dişilerden bakacağız. Aa, yıldız kartıyla yıldız kartını kapatmak zorundayım şu an. Hmm. Sana diyor ki dişiler, ben sana şifalandıracağım. E, sana ruh işini demek istemiş aklındaki dişilerimiz, ama erillerimiz ona kılıç kesecek. Aa, burada şu anda kartlarımız çok değişik geldi ya. Beni de konuşturmuyor şu anda. Nedense yıldız kartı geldi ya. Erillerimiz çok şu anda kibirli, şu anda çok yani ben izleyeyim dedik olacak diyor şu anda erillerimiz. Ama arkasından birkaç tane hançer yemiş yani. Şu anda erillerimiz hasta. Şu anda erillerimiz hasta. Ama dişilerimiz eriler, erileri şifalandıracak. Dişilerimiz erileri şifalandıracak. Ama erilerimiz şöyle kılıç kesmese, dişilerimize kavga ile gelmese, dişilerimiz erilerimizi şifalandırmaya geliyor. Erilerimiz ne demek istiyor? Şu anda diyor ki ben hastayım diyor. E bir de arkasından birkaç tane kılıç vurulmuş, hasta yatıyor. Dişilerimiz onu şifalandırmaya gelmek istiyor. Ama erilerimiz biraz kibirli. İzin vermeye de bilir.
Erilerimiz şu kibirlerini biraz yumuş, dişilerimize birazcık yumuşak, yani güzel konuşsa, güzel bir şeyler anlatsa, yani kılıç kesmese dişilerimiz, erillerimizi şifalandıracak. Kendi ruh işini bulacaklar. Herkese teşekkür ederim. Bu deste bana çok ağır geldi. Kendinizi şifaya açın. Herkese teşekkürler. Bay bay.